Allah bu cemaati yevmi kıyamete kadar Kur'an'a hadim, hizmetçi olanlardan eylesin. Batınımızı ve zahirimizi imanın nuruyla nurlandırsın inşallah. İnşallah iyilerden bahsedince iyilik olur, iyilik hasıl olur. Allahu Teala'nın nuru, Hz. Muhammed Mustafa'nın bereketi hasıl olur. Kötüler ve kötü işlerden bahsedince zulüm iner, zulmet iner, ağırlık iner. Gaye ve hedefimiz iyilerle olmak, iyileri bulup iyilerden muhabbet etmek. Talebimiz Hz. Muhammed Mustafa'nın şefaati, Hz. Muhammed Mustafa'nın bereketi, Allahu Teala'nın nuru. İnşallah biz de bu muhabbetlerimize, sohbetlerimize yegane hedefimiz rızayı ilahi. Allahu Teala'nın rızasını kazanmak. Ve hedefimiz, gayemiz bu muhabbetlerde iyileri anmak, bereket bulmak, manayı anlamak, kalbe idrak etmek. Hacı Osman Nuri Kepenekoğlu Hazretleri bizim bu dünyada rehber edindiğimiz mürşid-i kamilimiz. Allahu Teala onlardan bir nefes dahi bize ayırmasın. Zira bu zatlar Allah'ın dostluğunu kazanmış zatlar. Allah Resulü'nün yolundan giden mürşid-i kamiller. Yol Hz. Muhammed Mustafa'nın yoluna uğramazsa, hareket ve davranışlar Hz. Muhammed Mustafa'dan alınmazsa, edep ve ahlak Hz. Muhammed Mustafa'dan alınmazsa, hedefinize ve gayenize ulaşamazsınız. Üstadımız Hacı Osman Nuri veliler içinde birinci, kemalat hali parmakla gösterilirdi birinci. Orta boylu, tevazulu, gayet nurlu benizli. Sohbetleri taliplere irşad eder bolca feyizli. Sohbetinde sözleri cevher, turnalar gibi düzülür. Konu ümmeti Muhammed'in haline gelince gözlerinden yaşlar süzülür. Cemalinde müşahede edilirdi ilahi bir nur. Sakalının her teli ışık saçıyordu, görenler buluyordu sürur. Her gelenin haliyle ilgilenir, memnun etmeye çalışır, yüzüne bakmaya doyulmaz, bakan gözler kamaşır. Güzel İslam'ı sohbetle gönüllere nakşeder. Evliyanın nuru Allah'ın nurundan akseder. Çünkü onlar yeryüzünde Allah'ın halifesi, verilmiş Mevla'dan kullarına irşad vazifesi. Fukaranın mutluluğuna sevinir ancak o zaman gülerdi, himmetiyle kanayan yaralara merhem sürerdi. Yıl 1903, Denizli'de dört kardeşin en küçüğü olarak dünyaya teşrif eyledi. Babası Denizli'nin köklü ailelerinden Kepeneklerden Mehmet Efendi. Annesi de yine asaletli ailelerden Özkardeş kızı Ayşe Hanım. Musa mahallesinde geçirdi ömrünün ilk senelerini, çocukluk çağını.
Çocukluğunu diğer çocuklardan farklı örnek bir çocuktu. Çok küçük yaşlarda namaz ve oruca başladı, hiç kazaya kalanı yoktu. Çocukluğundan dini ilimleri de öğrenmeye gayreti vardı. Hem öğrenir hem de ahkamıyla bir fiil yaşardı. Çocuk yaşta gönlünde aşk ateşi yanardı. Bu hal üzere büyüdü, aşkından benzi sarardı. Ramazan günlerinde yaz sıcağında oruç tutar, çeşme başında topu beklerdi. Top atıldığında su ile iftar eder, camiye koşar, ezan okur, namaz kılardı. Çok küçük yaşlarda annesini kaybederek öksüz kaldı. Babasının kaybıyla da çifte yetimlik adını aldı. Ağabeyisi ve yengesiyle bir müddet onların himayesinde günlerini geçirdi. O zamanın en yüksek okulu olan İdadi Mektebi'ni başarıyla bitirdi. İlk, orta ve liseyi zahiren tahsil eyleyip öğrendi müsbet ilmi, dini konuda da iyi yetiştirerek kazandı kamil hilmi. Öğrendiklerini ihlas ile amel edip yaşadı nefsinde, Mevla muvaffak eyledi ilim hayatında derslerinin hepsinde. Okuldan mezun olduklarında sadece 6 kişiydiler. Fransızca, Osmanlıca, Arapça ve Farsçayı güzelce öğrendiler. Askerlikten önce evlendi hacı annemiz Nazire Sultan ile. Mesut günleri oldu, paylaştı sevinç ve kederlerini bile. Bu evlilikten iki kerimeleri oldu, Mukaddes ve Muzaffer. Onlar da bu nurlu yola hizmette oldular nefer. Eşi Nazire Sultan ki hacı annemiz büyük veliye, benzerdi Hazreti Fatıma Zehra'ya her haliyle. Merkez Musa Camii'nde imamlık yaparken fahri olarak resmen atandı aynı camiye 23 sene feyzi bereket bularak. Gençliğinde bir müddet uğraştı baba mesleği debagatla. Sözleri zevkle dinlenir, konuşurdu fasih ve belagatla. Günlerinin çoğunu oruçlu geçirir, gençliğinde 3 ayları hep tutar idi. Yaşı kemale erip sıhhati bozulunca pazartesi ve perşembeleri devam etti. Güzel peygamberimizin varisi olduğundan onun yaşantısına uyardı. Amellerinin Rabbimize oruçlu iken arz edilmesini ister, öyle sayardı. En kıymetli zaman olan teheccüd vaktini hiç geçirmedi uyuyarak. Talebelerine de böyle yapmalarını tavsiye etti, faziletini vurgulayarak. Her zaman güzel ahlak, saygı, sevgi, sabır, cömertlik, tevazu halinde olur. Bu ahval üzere olunması gerektiğine talebelerine de tavsiye buyurur. Bir yandan rızkını kazanırken ticarethanesinde bir Allah dostu arıyordu intisap etmek gayesinde. Bu arayışlarında birçok mürşidi gördü, tanıştı. İçlerinden bazılarından vazife aldı, bir müddet çalıştı. Fakat tatmin olmuyor, yine arıyordu. İçindeki boşluk büyüyor, bir türlü dolmuyordu.
Her ne kadar feyizyab olsa da mutmain olmuyordu. İçindeki boşluğu dolduracak kamil bir mürşid arıyordu. Bu arayışlarla geçti nice yılların senesi, onun arzusu ve iştiyakını taşıdı hep sinesi. Yalvarıyordu Rabbine, derdine derman için gündüz ve gece. İşitti bu arada Uluborlu'ya Van Erciş'ten gelmiş büyük bir hace. Uluborlu'dan hocası Hasan Efendi haber gönderip gelin diyordu. Onun böyle bir kamil mürşid aradığını çok iyi biliyordu. Bu haberi alınca iki arkadaş birlikte düştüler yola. Doğru Uluborlu'ya ulaştılar. Yollarda hiç vermeden mola. Uluborlu'da bir bağ evinde hocası Hasan Efendi bulundu. Biz üstada ziyarete geldik diye arzu haller sunuldu. Hasan Efendi dedi ki sohbet bitti. Hace istirahat için başka eve çekildi. Nasıl görebiliriz, görüşebiliriz diye istişareler birlikte edildi. Dediler ki biz üstada haber verip soralım, nasıl münasip görürse öylece davranalım. Bir kişi gitti üstadın istirahat ettiği hanesine, durumu izah edip bildirdiler kendisine. Dediler ki Denizli'den iki kişi ziyarete geldi, ne dersiniz? Onları buraya mı getirelim yoksa siz mi geleceksiniz? Üstad yorgun olduğu halde biz gelelim dediler. Bu hususta çok büyük fedakarlık gösterdiler. Denizli'den gelenlere içeri buyurun denildi. Büyük bir hasretle eve girilip üstad beklenildi. Nihayet gelip teşrif eyledi Erciş'ten gelen hace, büyük mürşid-i kamil, evladı Resul'den bir yüce. Heyecan doruktaydı göz göze gelinildiğinde, sanki yıllardır iki hasret kavuşmuştu selam verildiğinde. İlk söze üstad başladı, güzel kelam eyledi. Beklettiklerinden dolayı kibarca özür diledi. Dedi ki kimler gelmiş amanın, bunlar ne sevgiliymiş. Ben de sandım ki benim gibi şaşkın kimseler gelmiş. Üstadın yanlarına gelişi ve tevazu dolu sözü kararını vermesine yetti. Yıllardır süren arayışlar böylece son bularak bitti. Dinledikleri kısa sohbetten mutmain olmuştu. İçinde bulunan boşluk tamamen dolmuştu. Orada icazet alınıp intisap edildi. Dönüş için izin istendi, müsaade verildi. El öperek ayrıldılar huzurundan, arkasından baka kaldı o sultan. Dedi ki ben de yıllardır aradığımı buldum. Denizli'den iki cevherden birisine aşık oldum. Şimdi tanıyalım kimdi acaba bu hace? Allah'ın irşad için gönderdiği bir yüce. Evladı Resul'den İmam Hazreti Hüseyin'in dedesi, Seyyid Muhammed Hacı Hafid Arvasi idi namı ve künyesi.
Hacı Hazretleri Hacı Osman Nuri Efendi'den çok etkilendi. Osman Efendi lambasının gazını koymuş, fitilini takmış dedi ve ekledi. Camını temizlemiş, geçirmiş, sadece yakması kalmış. Ateşin yakmak için Rabbim onu bize salmış. Bu ziyaretle mestu hayran olarak gönül veren Seyyid Efendi'ye Hacı Osman Efendi edebi kimliğiyle yazmış şöyle güzel bir methiye. Gezdim dünyayı, her iklimi seyredelim cihanı, görmedim Sultanul Arifin Muhammed Hafid gibi. O hem zahir ilminde hem batında müntehi, onun hem ahlakı Allah ve Resulullah meşrebi. Çünkü kalbi aşkı, aşkı ilahi olmuş mahbubi, her ham kişi etmede olsun o nura feyiz, sanki sen mi anladın ey aciz o nuri? Sen senin körlüğünü bilmezsin ey Osman Nuri. Onu sen değil belki anlamadı ne melaike ne de huri. Çünkü alemi gaybten bir aslandı bu güzel veli. Üstadına tekrar ziyaretinde mürşidimiz Hacı Osman Nuri götürdü yanında muhterem eşi Nazire Sultan'ı. Bu ziyarette Nazire Sultan intisabına izin verildi. Üstadın Denizli ilk defa gelmesiyle hilafetler belirdi. Böylece beraber hizmet ettiler. Manevi anne baba olarak talipler salik oldu gün be gün hem de çoğalarak. Böylece Denizli'yi aydınlatacak meşale Uluborlu'da yakıldı. Nice kimselerin hidayet meşalesini rozetleri gönüllere takıldı. Bu maksatla karşılıklı nice ziyaretler edildi. Bazen Üstad Denizli'ye geldi, bazen Erciş'e gidildi. Bu ziyaretlerde mana aleminden nice sohbetler etti zuhur. Aşk hali ile yapılan sohbetlerden nice kardeşler oldu tuhur. Bir Erciş ziyaretinde Üstadımız Hacı Osman Nuri, mürşidi ile gidiyorlardı at üstünde, önde mürşidi, arkada yari. O kadar sürurlu idi ki gönlünden bir çeşit manalar geçti. Acaba bundan büyük zevk var mıdır diye kendinden geçti. Bu düşüncesine anında ilahi rahmetle vakıf olan mürşidi yönünü döndü Hacı Osman Efendi'ye, yoktur yavrum dedi. Hem kerimesini gelin verdi mürşidinin oğluna, torunu iki seyyideyi şefkatle bastı bağrına. Hakkın sünnet yolunu gönüllere işledi, güzel Denizli'mizi de taliplere nur irşada başladı. Duyan koşup meclisine katılıyordu. Sohbetlerinde feyiz, sebil dağıtılıyordu. Selam vererek meclise gelir, hal ve hatır sorardı.
İstişareler de doğru olanı tavsiye eder, hayra yorardı. Besmele ve salavatla başlar idi sohbete nasa, hayır duada bulunarak ulaştırdı nas-ı ümmeti hasa. Derdi ki Allah iyilerden, iyilikten ayırmasın bizleri, iyi hal üzere daim baki eylesin bizleri ve sizleri. İyilerle bulunmak ne büyük ganimettir. İyilerin gideceği yer elbette ki cennettir. Yakın ve akrabalarının Allah yolunda gitmelerini çok isterdi. Bu hususta onlara nasihatlarda bulundu, çok gayret gösterdi. Bazılarının söz tutmadığını görür, üzülür, ağlardı. İnsanlar zebani eline düşmesin diye yüreğini dağlardı. Böyle hali güzel peygambere ne de güzel benziyordu. Bazen de haksızlıklar karşısında celallenip üzülüyordu. Bu halinden dolayı da ona Hacı Nazire annemiz şöyle söylüyordu. Cihar yari gözünden Hazreti Ömerül Faruk'a benziyor derdi. Ömrü bu ahval üzere sel gibi aktı geçti. Güzel âli dine hizmet ile hep rızayı seçti. Gece gündüz kapısı kapanmadı, hep açık kaldı. Gelenler boş dönmedi, hepsi derdine derman aldı. Yıl 1980, Temmuz 15 Ramazan, Ramazan-ı Şerif'te Dar-ı Beka'ya uğurladı eşini. En büyük yardımcısı, dert ve vazife ortağı, hayat arkadaşını. Onun yerini hiç kimse almadı, dolduramadı. Akan gözyaşlarını sildi ama durduramadı. Ziyaretine vardığında ayrılamaz, Kur'an okur, dua ederdi. Bütün ümmeti Muhammed'i onun elemi derdi. Kalan ömründe eşinden yoksun ve yalnız kaldı. Son zaman damat ve evlatlarını yanına aldı. Yalnızlığını hissettirmediler, yardımcı oldular. Hizmetlerini aksatmayıp çok duasını aldılar. Bu haliyle bile Hacı Osman Nuri üstadımız hizmetinden geri kalmadı. Allah yolunda irşada devam etti, hiçbir şeyden yılmadı. Talebelerinin kendisine davetinde özürler diliyordu. Her ne hikmetse Bursa'dan gelen davete razı oluyordu. Sanki son yolculuğa çıkacağını biliyordu. Hatiften bir şeyler duydu. Evlatlarıyla otururken kağıt kalem istedi, bir şeyler yazdı, cebine koydu. Vefatından sonra o yazıyı cebinden bulup okuyup üzüldüler. Hazreti Peygamber'in son hutbesi gibi talebelerine veda yazısını gördüler. Gitmeden bir gün önce bütün ailesini bir araya topladı. Nasihat etti, öğütler verdi. Son defa ruhlarını pakladı. Kayınbirader dedi ki, Hacı enişte, hutbede diyor ki hoca, yakınlarında evliya bulunan kullar şanslı, şefaat edecek o yüce.
70 bin kişiye bir evliyanın şefaat hakkı var. Ben de çok şükür bizim sülalede hacı eniştem var. Umarız ki bize de olur yar. Bu söz üzerine üstadımız gözlerini yumdu, düşündü, bir an durdu. Yavrum, benim kendimden ümidim yok. Başımı kurtarabilirsem buyurdu. O zaman söz veriyorum, bana şefaat hakkı verilirse size, evlatlarıma, saliklerimize, bizi kim sever ve sevilirse. Sonra dedi, cennetle müjdelenen Hazreti Ömer'in bile 1,5 gün sürmüş sorgusu. Bu durumda bizler ne yaparız ben de bilemiyorum doğrusu. Bu konuşmanın ertesi günü, Temmuz ayı, Ramazan'ın altısında Bursa'ya gitti. Yakınları ve talebeleriyle vedalaştı, bazı rumuzlu işaretler etti. Hava Temmuz ayı olmasına rağmen soğuk ve yağmurluydu. Yolda evlatlarına benim Bursa'da ne işim var? Beni oraya evliyalar çekiyor dedi. Çadırı önceden kurulmuştu, varıp yerleşti. Mevkisi Çoban Kayası. Onu sinesinde son defa misafir ediyordu. Dağların ulusu hem yeşildi boyası. O gece iftarını Uludağ'da talebeleriyle açtı, beraber yemek yiyordu. Çok sağlıklı ve neşeliydi. Etrafındakilere sürekli yavrum burası cennet diyordu. Bir ara koyun sürüleri geçer gibi koyun sesleri işitildi dedi kendisi. Fakat etrafta hiçbir şey yoktu. Çıktı baktı talebelerden birisi. Geç vakte kadar sohbet etti, beraberce teravihler kılındı. Sonra hayırlı akşamlar temennisiyle istirahate kalındı. Teheccüde kalktılar, akabinde talebeleriyle sahur yemeğini yediler. Sabah namazını kılarak oruçlu ve abdestli olarak yatağa girdiler. 1981 yılı Temmuz ayının 8. günü sabah yanına vardılar. Onun Mevlasına kavuşmuş olduğunu görünce yakınlarını çağırdılar. Mevla'nın irci ayetindeki davetine icabet eyledi. Gurbette ölenler şehittir hadisinin hükmünce ukbaya avdet eyledi. 78 senelik ömürle Uludağ'da kendini Hakk'a verdi. Allah aşkıyla yaşadı, maşukuna kavuştu, muradına erdi. Cenazesi Denizli'ye getirildi, sevenleri zahiren ağladı, bir de batını vardı, ciğerleri içeriden dağladı. Tabutu on binlerin omuzlarında taşındı. Tekbirlerle gezek yatağından bir ulu veli göçüyordu evliyalar otağından. Mübarek naaş ulu camiye getirildi. Musallaya kondu, cemaat yollara taştı. Namazı kılındı, imam nasıl bilirsiniz deyince iyi biliriz sadası gökleri açtı.
Vefatından kısa bir süre önce gözleri zor gördüğü halde çift gözlükle uzun zaman emek verdiği divanını tamamladı hem güçlükle. Kabri saadetleri yeni kabristanda Hacı Nazire Sultanı ile yan yana, onların yolunda talebe olmak, hizmet etmek huzur veriyor insana. Sail der ki izinden yürür yolunda hizmet ederiz. Ümidimiz odur ki inşallah ukbada şefaatlerine ereriz. Ziyaretçiler akın akın gelir türbesinin başına. İbaretimiz bir nazım yazılmış mezar taşına. İbret alsa insan cihanda gülmez. Mevla öyle buyurur, veliler ölmez. Taliplere irşad ederek çok verdi emek. Mürşitlerin kamili Hacı Osman Nuri Kepenek. Oku ruhuna bir Fatiha üç İhlas, buydu kullar içinde has ve havas.